Evet, gecenin 3. maçında Diyanet Gençlik ile Kazukuri karşı karşıya geldi. Diyanet Gençlik aslında daha iyi bir oyun oynadı ama Kazukuri'yi yenemedi. Eksik de kaldınız. Bir kişi, altı kişi tamamladınız maçı. Osman Hocam, son haftalarda bir düşüş var. Adem Hoca'nın da yokluğunda.
Hocam biliyorsun bizim Adem hocamız bizim takımın her şeyi. O gittikten sonra hocam bir söküldük. Çorap söküğü gibi geldi.
Evet.
Bugün de hocam rakip yine çok genç çocuklar, antrenmanı çocuk.
Gençti, evet. Ama yararlanamadınız. Yani oyun 3-3 iken 3-4 tane net pozisyonunuz vardı.
Hocam
Son vuruşlarda evet.
4 tane red pozisyonumuz vardı hocam. Bizim beceriksizler hocam atamadılar. Gol makineleri yapıldı, çamaşır makineleri çıktı hocam. Bir kişi eksik kaldıktan sonra hocam daha iyi baskılı oynadık, daha iyi oynadık.
Evet, evet, daha iyi oynadınız, evet.
Ama rakip hocam idmanlı çocuklar, antrenmanlı çocuklar, genç çocuklar. Yani rakibi tebrik ediyorum hocam. Yine yenildik.
Biz de sizi tebrik ederiz.
Bundan sonraki maçlarımıza bakacağız hocam. Önemli olan şurada kap kırmadan gitmek hocam.
Evet.
Gönüller almak. Teşekkür ediyorum.
Bizim de bir hatamız varsa biz de özür dileriz iki takımdan da.
Eyvallah hocam.
Başarılar dileriz.
Olalım.
Ayağınıza sağlık.